Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz emzirmeye hazırlık ve emzirme teknikleri hakkında konuşacağız. Yeni doğum yapmış bir kadın için en önemli hikayelerden bir tanesi bebeğini emzirme süreci ve bunu başarılı olup olamayacağı konusundaki endişeleri. Bu videoda size olabildiğince emzirmenin basit hallerini anlatmaya çalışacağım. Emzirmeye hazırlık süreçlerini basite indirgemeye çalışacağım. Kafanızdaki soru işaretlerini giderek olabilecek en pürüzsüz şekilde emzirmenizi tamamlamanızı sağlamaya çalışacağız. Şunu unutmayın arkadaşlar, doğum şekliniz evet bir zorluk oluşturabilir. Ailenizdeki huzursuzluk bir zorluk oluşturabilir ya da sizi tanımayan, sizi anlamayan insanlarla bir araya gelmeniz burada zorluk oluşturabilir. Fakat bunlar imkansız şeyler olmadığı için kendinizi öncelikle emzirmeye hazırım. Çünkü benim bebeğim var. Çünkü ben normal anatomisi olan bir kadınım ve doğum yaptım dediğiniz zaman burada aslında başka bir ihtiyacınız olmadığını bilin. Yani biraz sonra anlatacağım teknikleri bilmeseniz de üç aşağı beş yukarı sürecinizi kendi kendine ilerletebilecek kadar yeteneklisiniz. Sadece bunun farkına varın ve sakın korkmayın. Çünkü korktuğunuz zaman vücudunuz vitaminleri bebeğe ya da bir başkasına sunmaya çalışmaz. Kendi için saklar ve bu durumda da sizin sağlayacağınız stres hormonları aslında hayatta kalmanızı sağlayacak. Yani özetle sonuca inanın ve hızlı bir şekilde başlayalım. Önce kavrama ile ilgili konuşalım. Çünkü belki emzirme sürecinizdeki en önemli nokta bir çocuğun memeye düzgün bir şekilde kavraması. Çünkü yeteri kadar kavrayamayan bir çocuk orada yeterli basıncı oluşturup sütü çekemeyecektir. Ve siz de bununla ilgili doğru yapamadığınız kavrama sonrasında meme ucuyla ilgili sorunlar ya da emzirme süt gelimi ile ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bir çocuğun yeterli miktarda emdiğinin belirtilerini önce konuşalım arkadaşlar. üç tanedir. Birincisi, çocuğunuz yeteri kadar idrar yapar. Yeteri kadar idrar dediğimiz nedir? Günlük eğer dört bez beş bez idrar alıyorsanız bebeğiniz yeteri kadar besleniyordur. İkincisi, memede tatmin olmadır. Eğer bebeğiniz huzursuz bir şekilde, ajite bir şekilde ağlayarak memeye geliyorsa ve sonrasında sakinleşip memeden ayrılıyorsa bu her şey yolunda anlamına gelir ve bebeğiniz artık tatmin olmuştur ve doymuştur anlamına gelir. Üçüncüsü de kilo alımınız. İlk bir ay içerisinde ortalama olarak yirmi ila otuz gram arasında kilo almasını biz normal olarak görüyoruz. Burada her şey yolunda demektir. Sakın ha günlük olarak çocuğunuzu tartıp kilo alıyor almıyor şeklinde kendinizi endişeye sokmayın. Bu tarz şeylerde genellikle haftalık ölçüm ve haftalık değerlendirmeyi daha sağlıklı buluyoruz. Çünkü günlük tartı yaptığınızda bir gün çocuk kaka yapıyor, kilo almamış gibi görünüyor. Öteki gün aşırı kilo alıyor çünkü kaka yapmamış oluyor. Aslında bu tarz bir ölçüm bizim için yanlış. Yani haftada bir ölçün ve yediye bölerek günlük miktarınızı hesaplayın. Etkili bir emzirme sırasında memenizde, meme ucunuzda herhangi bir ağrılı durum olmaması lazım. Çünkü bu aslında konforsuz bir durum değil. Çünkü belki yıl boyunca, iki yıl boyunca bunu yapacaksınız ve ağrılı bir şey olsa zaten çekilir bir şey olmayacaktır. Diğer bir durum, memenizin yeteri kadar boşaldığını hissedersiniz. Özellikle gebelik başlangıcı süresinde memenizde bir miktar büyüme ve areola dediğimiz o koyu kısmınızın hafif genişlemesini bekliyoruz. Bu genişleme ve memenizde büyüme durumu Doğum yaptıktan sonra sütün gelmesiyle beraber daha ileriye çıkar. Çünkü süt kanalları dolmuştur ve memeniz normale göre birazcık daha sert haldedir. Beslenme sonrasında memenizdeki rahatlama ve boşalma ve yumuşama, beslenmeye başlamadan önceki hassasiyet ve doluluk hissi emme sonrasında yeteri kadar azaltılmışsa bebeğiniz yeteri kadar süt almış demektir. Yani yeteri kadar sütünüzün gelip gelmediği konusunda sağarak bir adım atmıyoruz. Tekrar bunu altını çizmek istiyorum. Çünkü bazı annelerimiz yeteri kadar süt çıkmıyor, otuz cc ile bebek mi doyarmış, kırk cc çıkıyor iki mememden filan gibi bir cümle kuruyor. Eski zamanları hatırlayın. Siz anneniz ya da daha eski dönemlerde böyle bir süt sağma süreci var mıydı? Hayır, yoktu. Gerek var mı? Hayır, yok. O yüzden gereksiz yere kendinize endişe oluşturacak yanlış cümlelerin peşine koşmayın diyelim. Bir de kötü emzirme belirtilerinden konuşalım. Çünkü bunları gördüğünüzde bir şeyler yanlış gidiyor ve benim bir şeyleri düzeltmem gerekiyor şeklinde kafanızda soru işareti gelmesi lazım. En çok gördüğümüz şey ağrılı meme uçları. Normalde emzirme dediğimiz şey ağrılı bir süreç değildir. Ama bebek eğer areola kısmının, o memenizdeki koyu kısmın tamamını ağzına almıyor, sadece meme ucunuzu ağzına alıyorsa bu bir süre sonrasında meme ucunuzda yaralara, çatlaklara ve artık dayanılmaz ağrılara neden olacaktır. Enfeksiyonlara neden olacak. İkincisi meme şeklinizle ilgili. Eğer meme ucunuz emme sonrasında aşırı şekilde dik bir hale geliyorsa orada gene bebeğiniz muhtemelen sadece meme ucunuza uyarı yapıyordur ve ağrı olmasa da yanlış bir sürecin başlangıcında olabilirsiniz. Mesela bazı kadınların meme uçları diğerlerine göre daha farklı görünür. O ayrı bir şey. Anatomiden bahsetmiyorum. Eğer normal dışında abartılı bir çıkıntı görüyorsanız bu da yanlış emzirme işaretlerinden bir tanesidir. Diğer bir belirtimiz beslenme sırasında çocuğunuzun genzine kaçan seslerin duyulması. Eğer çocuk gap gup şeklinde sesler çıkartıyorsa bu da yeteri kadar kavrama olmadığı anlamına gelebilir. Çünkü yeteri kadar kavrama olduğunda normalde anne memesiyle bebek ağzı arasında bir gaz alışverişinin olacağı bir bölge yok. Eğer bebeğiniz gaz yutuyorsa bu memeden kaynaklanan bir şey değildir. Bu memenin yan tarafından ağzın tam memeye oturmamasından dolayı oluşan bir şeydir. Ve bu da hem çocuğunun gaz sancısı yaşamasına hem de yeteri kadar vakum yapamayıp yeteri kadar beslenmemesine işaret. Son olarak da meme ucuyla ilgili gene bir spazm dediğimiz orada renk değişimi oluşturabilecek farklı bir durum olması. Bu da gene abartılı bir şekilde meme ucunuzun uyarıldığı ve oradaki kan akımının bozulduğu anlamına gelir. Eğer meme ucunuz normale göre birazcık daha soluk hale gelmişse gene bebeğiniz aşırı miktarda meme ucuna bası uygulamıştır ve oradaki kan dolaşımı düşmüş demektir. Kan dolaşımı olmayan yerde süt de olmaz. Normali ve anormali konuştuktan sonra ne yapmanız gerektiğini kısaca anlatacağım ve videoyu kapatacağım. Çok uzun bir video Olmasını istemiyorum ama bazı bilgiler atlanırsa, yanlış bir şey yapılırsa tekrar emzirme danışmanlığı sürecine girmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir şey istemiyoruz. Bu videoyu izleyin ve ihtiyacınız olan tüm bilgileri kanalımızda bulmaya çalışın. Bebeğinizle emzirmeyi başlatacağınız süreç genellikle bebeğinizin çığırdan çıkmadığı dönemdir. Her ağlamanın açlıkla ilişkili olmadığını öncelikle hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazen etrafınızda çocuğunuz yeni doyurduğunuz halde ağlamasını açlığa varabilirler. Fakat böyle bir şey olmayabilir. Bizim şu anda olayımız sadece bebeğiniz gerçekten aç ve ağlayarak size bunu hissettiriyor. O durumda vakit kaybetmeyin. Hemen çocuğunuza fırsatını bulup bir alanda emzirmeye çalışın. Çünkü çocuk bir yerde sinirlendikten sonra önce sakinleştirmek ve sonrasında tekrar tutturmaya çalışmak ve emzirmeye çalışmak zorunda kalacaksınız. Bunu istemiyoruz arkadaşlar. Sizin de zamanınız değerli olsun. Bebeğimize de fazla işkence yapmadan sürecimizi götürelim. Birinci pozisyonumuz beşik pozisyonu diyebileceğimiz şu şekilde çocuğun kafasının üst tarafta net bir şekilde konulduğu ve memeye doğru döndüğü kısımdır. Burada en önemli noktalardan bir tanesi çocuğun vücudu dik bir noktada olması lazım ve kafasıyla gövdesinin aynı hizada olması lazım. Eğer çocuğunuzun vücudu yukarı doğru ve kafası memeye doğru oluyorsa bu durumda şu şekilde emmeye çalışmak gibi bir saçma sapan durum oluyor. Bebek bunu başaramıyor ve sinirleniyor, ağlıyor. Öncelikle çocuğun vücudu size doğru ve kafasıyla vücudu aynı hizada olması gerektiğini unutmayın. Bu birinci pozisyonumuz. İkinci pozisyonumuz, özellikle sezeryanlı annelerimiz bu dönemde fazlalaştı. Türkiye'de resmi rakamlar iki bin on sekiz rakamından bahsediyorum, yüzde altmışlardaydı. Sivas'ta resmi rakamlar, tabi böyle bir veri elimde yok ama yüzde seksenler doksanlar civarında olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim neredeyse normal doğum yapan hastam yok. Bu gerçekten büyük bir sağlık sorunu ama yapabileceğimiz bir şey yok. O durumda sezaryenli annelerimiz için birinci tavsiyemiz futbol topu tutuşu dediğimiz çocuğun ayaklarını arkaya doğru koymak ve sizin karnınıza olan basıyı azaltmak ve bu şekilde memede tutmaya çalışmaktır. Yani bu durumda da gene çocuğun kafasını desteklemeniz gerektiğini unutmayın. Çünkü çocuğun kafasını desteklemezseniz ona zarar verebilirsiniz ve beslenmenizi zorlaştırabilirsiniz. Bu tarz durumlarda genellikle çocuğu arka tarafa doğru almak ve kafasını destekleyerek memeye doğru yaklaştırmak en doğru pozisyon olacaktır. Emzirme yastıklarını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü emzirme yastıkları sayesinde hem siz yükünüzün bir kısmını ona transfer ediyorsunuz hem de çocuğunuz memeye daha doğru bir açıyla yaklaşabilme fırsatı oluyor. Burada sonraki aşamada zaten tummy time egzersizleri hakkında da ayrıntılı konuşmaya devam edeceğiz. Onlar zamanında da biz bu emzirme yastıklarını kullanıyoruz. Belki de bir annenin olmazsa olmazısıdır desek yanlış olmayacak. Buraya kadarki olan pozisyonlarda genellikle sütümüzü artırmaya çalışıyoruz ve bir memede başlıyorsak diğer memede devam ediyorduk. Aynı zamanda mememizi desteklemek için, içinden süt gelimini kolaylaştırmak için memeyi alt tarafından kavrayarak çocuğunuzun düzgün bir şekilde sütü almasını sağlıyorduk. Bunlar sütü az olan anneler için özellikle tavsiyemiz. Fakat Eğer sütünüz fazla geliyorsa, sütünüzde fışkırma varsa bu durumda C yaptığınız zaman sütün daha fazla hızlı gelmesine ve bebeğinizin daha çok boğulmasına neden olabilir. Her ne kadar süt kanallarını tıkamamak için C yapmaya devam edin desek de sütünüz fazla geliyorsa onun akışını azaltmanız gerekiyor. Burada da makas uygulamasını tavsiye ediyorum ve makas uygulaması ile beraber çocuğumuzu genellikle göbek göbeğe temas ederek beslemenizi istiyoruz. Bu nedir mesela? Birazcık arkaya doğru kaykılmanızı istiyorum. Çocuğunuzun göbeğiyle kendi göbeğinizi aynı mesafede bırakıyorsunuz ve ayağınızı biraz uzattığınız için hiperlaktasyonunuz biraz dengelenir ve bu sayede sütünüzün akış hızı yavaşlar. Aynı zamanda makasla yaparsınız ve bir şekilde oradaki akımın yavaşlamasını sağlarsınız. Bu şu anlama gelmiyor. Arka tarafta süt kanallarımızı boş bırakacağız ya da sütü orada bırakacağız anlamına gelmiyor. Sütü gene rahatlatacağız. Fakat yapmamız gereken şey aşırı hızlı bir şekilde akımın önüne geçerek çocuğun normal beslenme sürecini sağlamak. Çünkü beslenme reddi dediğimiz şey sadece memenin yetersizliği nedeniyle oluşmaz. Hatta çoğu zaman aşırı süt gelmesi bebeği boğduğu için memeye karşı, beslenmeye karşı isteği oldukça düşük olacaktır. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ezbere tek bir formül değil, sizin memenize, sizin o anki memenizin basıncına ve çocuğunuzun yaşına göre farklı farklı pozisyonlar, farklı farklı hikayeler doğrusu olabilir. Bunların hepsini öğrenmek ve sizin durumunuza göre doğru adım atmanız her zaman en doğrusudur arkadaşlar. Kafanız karışırsa alt tarafta yorumlarda buluşabiliriz. Farklı bir video öneriniz varsa, eksik olduğunuz kısım neyse ben de orada sizi desteklemeye çalışırım. Bugüne kadar yaptığım videolar içerisinde aramanız gereken şeyleri aratıp ihtiyacınız olan bilgilere ulaşırsanız sanırım siz de çok rahat edersiniz. Ben de eskiden yaptığım videolar bir şekilde anlamı olduğu için mutlu olurum. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.